Burası Milas Bağdamlar Köyü. Yan taraftaki arazi yanımda duran
Evet, benim.
Özlem arkadaşımıza ait. Özlem İkizköy'de bizim gelinimiz. Aynı zamanda da kendisi Bağdamlar Köylüsü. Sabah geldiğinde arazisine görüyor ki şirket arkada bulunan kirli suları drenaj halinde tarlasına akıtıyor. Zeytinlerin içi berbat bir şekilde çamur, mil yığılmış. Ve arıyor, şikayette bulunuyor. Necla abla tarlamız, zeytinliğimiz berbat durumda diye. Geldik buradayız, ilçe tarımı aradık, jandarmayı aradık.
Çok kötüydü.
Şu an işlem yapılıyor, tutanak tutturacağız bununla ilgili. Aynı şekilde yan taraftaki Rüştü Burgaz'a ait tarlayı şirket Yeniköy, Kemerköy, Limak İçteş şirketi satın almış. İçindeki zeytinleri işçiler bularak tarla sahibi, eski sahibine kestiriyor. Bu zeytinleri taşıtmaya hazırlanıyorlar, taşımaya hazırlanıyorlar, yaşatacağız diyorlar. Zeytin yasasına göre zeytinliklere hiç kimse dokunamaz. Hiç kimse dokunamaz. Bizler Akbelen'de, İkizköy'de 5 sene, 6. senemize girdik. İkizköy'deki her ağacımızı, her zeytinimizi, toprağımızı canımız pahasına koruduk, korumaya devam edeceğiz. Şimdi de komşu köyümüz Bağdamlar bu tehdit altında. Buradaki tek bir ağaca dokundurtmayacağız. YK Enerji, Limak, İçtaş elini zeytinlerden, köylerimizden çek. Topraklarımızı madenlere teslim etmeyeceğiz. Arkadaşımızın yanındayız. Tarlasını, zeytinliklerini koruyacağız.
Her zaman Necla ablanın arkamda.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Ben toprağımı satmadım. Satmak da istemiyorum. Şirketin kirli sularını çeksin benim zeytinimi satın elinden. Satmayacağım yerimi. Gerekirse öleceğim, yine vermeyeceğim yerlerimi.
Maalesef şimdi yine burada rahatsız etmeye başladılar. Şimdi buradaki az bir yerimiz de vardı. Onu da elimizden almaya çalışıyorlar. Ve şu anda rahatsızlık çevredekiler yerlerini verdiği için bana da baskı uyguluyorlar. Ama ben direniyorum, vermeyeceğim. Zeytinimin arkasındayım.
Burada bu zeytinlikleri sabahtan bu yana hazırlıyorlar. Söküp sökme ve taşıma işlemi için hazırlıyorlar. Aynı şekilde şurada kepçe hazırda bekliyor zaten. Bu hazırlama işlemi bittikten sonra sökmeye çalışacaklar. Söküp taşıyacaklar. Tarla senin, zeytinlik senin. Sök istediğin yere götür diyor. Götür diyor. Kendisi suçu işlemiyor. Köylüye işletiyor. Her zamanki gibi. 6 sene önce, 7 sene önce Işıkdere'de yaptığı gibi. Biz bu oyunlara kanmayız. Zeytin yasası var. Zeytinliklere hiçbir faaliyet yapılamaz. Hiçbir işlem yapılamaz. Zeytin kanununu uygulayın diyoruz. 6 senedir diyoruz ve ne kendimiz söktük ne bir başkasına söktüreceğiz ne şirkete elleteceğiz. Bu zeytinler bizim geçim kaynağımız, ata mirasımız. Ellerinizi, o pis ellerinizi artık bizim topraklarımızdan, zeytin ağaçlarımızdan derhal çekin.